Nasıl da büyüdün be anneciğim? Kocaman oldun, kocaman. Sana bir sır vereyim mi? Annem o günleri çok özleyecek bir tanem. Özellikle de bu yaptığımız banyoları. Oh. Hmm. Benim minik tavşanım. Seni ilk kucağıma verdiklerinde ne diledim biliyor musun? Senin mutlu ve sağlıklı büyümeni. Anne senin için hep en iyisini düşünür bir tanem. Benim yanımda güvendesin. Hoşuna gitti değil mi? Tertemiz oldun, gözlerinde hiç yanmadı. Annen sana kıyar mı hiç? Oh, saçlarımız yumuşacık oldu. Nasıl da güzel parlıyor, değil mi? Beğendin mi? Aferin sana. Mis gibi de koktu. Nerede benim yanak? Yanak nerede? Oh! Çok geç kaldım vallahi, çok geç kaldım. Of.
Eh, dün Ali Bey'den geç geldiniz ya, ondandır Sinem Hanım.
Bana bak Hamiyet, ağzın değil elin çalışsın. Bir yasamadın şu küçücük tacı ya.
Astım.
Çok güzel oldu. Değil mi?
Yalnız ben bunu kaldırayım da çocuklar düşüp buzmasınlar.
Hiçbir şey olmaz efendim. O oradan kalkmayacak, kıpırdamayacak bile. Ama sen yine de Ece oynarken falan dikkat et, onu sündürmesin, bir şey yapmasın. Sana da söylüyorum, duydun değil mi beni?
Çok değerli galiba.
Evet, birazcık öyle. Hayatımda aldığım en güzel doğum günü hediyesi. Alo anne. İyiyim anneciğim, sen nasılsın? E, geç değil mi orada daha saat? Kaç ki? Uykusuz kalmışsın sen. İyiyiz, iyiyiz. Ay teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki sene birlikte kutlarız anneciğim. Tamam. İyi ben... O da öpüyor seni, o da öpüyor. Ben de öpüyorum.
Kocaman öpüyorum anneanne. Ben kocaman sarılıyorum.
Duydun mu anne? Tamam Ece ne yapsın işte, uyuyor. Anneciğim çok geç kaldım işe. Öpüyorum seni, konuşuruz tamam mı? Hadi bay bay. Hadi görüşürüz Hamiyet.
Hadi Allah işinizi rast getirsin Sinem Hanım. Hadi Allah zihin açıklığı versin Memo Can.
Hadi oğlum sallanma hadi. Aa.
Abo!
Ne oluyor ya?
Günaydın efendim. Sinem Acar mı?
Evet benim, buyurun.
Biz icra dairesinden geliyoruz.
E, e, anlamadım.
Aracınıza el koymak zorundayız maalesef.
Neden? Ama benim...
Aracınız Ali Acar ismine kayıtlı, doğru mu?
Doğru, evet.
Maalesef her iki araca da el koymak zorundayız.
Anladım. Ee, tamam buyurun o zaman.
Ruhsat da alabilir miyim?
Ee, bir saniye.
Baba!
Ne olmuş?
Çalıntıymış ya arabalar.
Ne oluyor hocam?
Ya annemin arabasını alıyorlar.
Kim alıyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ali Acar.
E benim.
Vergi dairesinden geliyoruz. Üzerinize kayıtlı araçların üzerinde icra tahakkuku var. Hanımefendinin aracını aldık. Lütfen anahtarınızı ve ruhsatınızı verirseniz.
Ne icrası kardeşim? Hangi icra?
Vergi dairesi. Lütfen zorluk çıkarmayın beyefendi.
Sinem.
Ali.
Ne oluyor?
Ya.
Alın anahtarı.
İşte icra geldi, alıyorlar.
Ruhsata da bakın.
Şuraya da bir imzanızı alabilir miyim? Şuraya. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bizi takip edin.
Gel annem kenara. Çık şöyle.
Alıp götürdüler arabaları, gördünüz mü?
Duydum ben, duydum. İcralıkmış, icralık.
Devlet bu anam gözün yaşına bakar mı?
Ajan. Merak etme, baban halledecek her şeyi, tamam mı? Özür dilerim Sinem. Halledeceğim hepsini.
Hallediyorsun Ali, hep hallediyorsun zaten. Ya anlamadığın...
Bak arabanın içinde özür dilerim.
O araba benim umurumda değil ya. Tüküreyim arabasına. Annemin karnından arabayla mı çıktım yani? Anlamıyorsun ama yani.
Günaydın.
Gün çok aydın ya hakikaten.
Hayırdır ya, cenaze mi çıktı?
Onun gibi bir şey.
Hayrola?
İcra memurları arabaları falan aldı.
Yapma ya. Neyse sıkmayın canınızı abi. İşte araba bu da sizin. Hadi gelin bırakayım sizi. Gelin.
Ben gidiyorum ya.
Bırakalım Sinem, gel hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.